Anne? Anne? Anne ne oldu? İyi misin sen ha?
Neler geldi başıma, neler geldi.
Ha vallahi benim hiçbir alakam yok.
Nasıl senin alakan yok? Senin tereyağın yüzünden düşmedim ben merdivenlerden.
Ee, bir dakika, bir dakika. Siz tanışıyor musunuz?
Yani bir takım böyle karışık bir durum yani, o biraz karışık.
Hiç karışık falan değil. Geldiğimden beri peşimi bırakmadı bu kız benim.
Ee, Nisan bu doğru mu?
Yani bir takım karşılaşmalar olmuş olabilir tabii ki de yani ama...
O tereyağı merdiveni koyan sen değil misin?
Hayır hayır benim hiçbir alakam yok.
Nasıl alakan yok ya? Kahvaltı tepsisini apartmandan dışarı kim çıkardı? Ben mi çıkardım?
Ama siz onu nereden gördünüz ya?
Bak bir de siz birlikte çalışıyormuşsunuz.
Ee, evet evet çalışıyoruz anneciğim ama biz Nisan'la aynı zamanda aslında...
Aa, hayır ee, şey biz aslında şeyiz biz e, şeyiz e, şey e, şeyiz biz biz e, aslında şeyi şeyimiz şey, ah, ah canım acil hasta mı vardı?
Nisan.
Tamam e, biz gidelim mi hocam acil hasta?
Nisan'cığım e, söyler misin canım?
Yok, ben hastamızı röntgene götürmek için geldim.
Ha o da olur. Ha, o da olur.
Ee, anneciğim röntgene gidelim sonra konuşuruz. Gel Nisan yardım et.
Tamam sen dokunma. Dokunma bana.
Ee, tamam ben yardım edeyim. Ben dokunayım anneciğim.
Tam şu terliklerim.
Al, al anneciğim terlikleri de. Hadi bakalım çıkıyoruz. Evet. Nisan ne yapıyorsun?
El sallıyorum.
Ondan bahsetmiyorum ya. İçeride niye öyle tuhaf davrandın?
Ha, ha şeyden dolayı tuhaf davrandım çünkü ben öyle davranmasaydım sen annene bizim sevgili olduğumuzu söyleyecektin.
A- anlamadım.
Yani şimdi hayatım ben nereden başlasam bir bilemedim ki. <laughs>
Nisan'cığım o zaman en başından başla hadi.
Başlayayım. Ee, şimdi şöyle hayatım. Hani ben sana anlatıyordum ya bir kadın var böyle benim sürekli karşıma çıkıyor. Önce böyle elimden taksiye aldı ondan sonra markette karşıma çıktı diye.
Ee?
Heh. İşte o kadın senin annenmiş ama yani ben gerçekten sen, onun, o kadının senin annen olduğunu bilmiyordum. Yani bilsem ben öyle davranır mıyım canım sonuçta yani o da bir anne. Yani cennet annelerin ayaklarının altındadır. Anneler kutsaldır. Yani sonuçta kadıncağız yememiş yedirmiş, beslemiş büyütmüş seni bu yaşına kadar getirmiş yani.
Nisan bak beni bir dinle.
K- Kısacası hayatım annem, annem benden nefret ediyor. Yani bir de şimdi sevgili olduğumuzu öğrenirse yani o zaman benim bittiğim gündür. Yani insan müstakbel kayınvalidesinin yüzüne balık yapıştırır mı? Yapıştırmaz tabii ki de.
Bir dakika bir dakika. Nisan sen bana şunu bir en başından anlatsana sakin.
Anlatayım. Yani senin anlayacağın bu tereyağı olayıyla böyle yüksek final yapmış oldum. O yüzden anne şu anda bizim sevgili olduğumuzu öğrenirse...
Ya Nisan'cığım bir sakin olur musun artık?
Yok yok olamam olamam. Neden olamam? Çünkü yani şu an fark ettiysen hayatta en korktuğum şey başıma geliyor ya. Kayınvalidem benden nefret ediyor ya. Yani gerçi bütün kayınvalideler gelinlerinden nefret eder ama yani benimki combo nefret paketi oldu ya.
Nisan bir sakin lütfen bir dur.
Durdum tamam.
Dur, sakin ol. Ya ben halledeceğim. Tamam mı? Olay falan çıkmayacak. Ben her şeyi toparlayacağım, merak etme.
Ya hayatta olmaz. Bak benim her şeyi baştan başlamam gerekiyor. Yani en baştan anneye kendimi sevdirmem gerekiyor. Hatta sevdirmekle kalmayıp annenin bana bayılmasını sağlamam gerekiyor. Annem bana bayıldıktan sonra da aman tanrım bu kız ne kadar tatlıymış, ne kadar güzelmiş. Tam oğluma layıkmış demesi gerekiyor.
Ya Nisan'cığım, ya biz çocuk muyuz?
Ya ne olur ya, ne olur ya. Olur ya.
Olmaz, olmaz.
Ha! Ha! Ha böyle mi olsun? Ha böyle mi olsun? Ya annen hep benden nefret mi etsin istiyorsun ya? Ondan sonra böyle bana sürekli böyle laf soksun. Onu ben o lafların altında kalayım. Ömrümün en güzel yılları kayınvalide boyunduruğu altında mı geçsin istiyorsun? Bu mudur yani?
E, tabii ki değil.
Ya bak bir şey söyleyeceğim. Sen de biliyorsun benim haklı olduğumu ya. Sen demiyor muydun benim annem çok zor kadındır. Öyle kolay beğenmez, kolay sevmez diye. Vallahi bak ileride bana çok teşekkür edeceksin ha.
Nisan'cığım bak ben böyle bir konuda anneme yalan söyleyemem.
Ya lütfen ya, ne olur ya, ne olur.
Nisan ben...
Sinan.
Ya lütfen.
Ee, anneciğim, sağ ol hemşire hanım. Ee, anneciğim ağrın sizin var mı?
Biraz var ama idare ederim. Zaten kırık yok.
Anladım, anladım. Bence de kırık yok anneciğim. Ama yine de biz bir röntgen sonuçlarını bekleyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.